Soluma aldım ve hemen daha incesiyle size gösteriyorum. Yine sizin tarafınıza çevireyim. Wow! <laughs> Herkese merhaba, ben Şeyma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere influencerların da öne öve öve bitiremediği kablosuz saç maşasını tanıştıracağım. Daha doğrusu ben kendim satın aldım ve e, denedim. Gerçekten çok beğendiğim için sizlere de paylaşmak istedim. Çünkü çok fazla hakkında video yok. O kadar çok sevilmesine rağmen tabii Instagram videoları var ama onun dışında YouTube'la ilgili çok fazla bir şey yok. Bir tek kendi markasının var, yui. Evet, influencerların kullandığıyla aynı, o da shibowavy diye biliyorum. Ee, sadece biraz sonra göstereceğim, kutusundaki o amblemi değişik. Onun dışındaki her şey tüm performansıyla aynı. Sanırım bir marka markasız olarak üretmiş ve birçok firma üzerine etiketlerini yapıştırıyor. Bu şekliyle kutulu bir halde geliyor. Kutuda neler çıkıyor hemen bakalım. Bir tane kablo çıkıyor şarj edebileceğimiz ama adaptör kısmı yok. Böyle kadife bir kutu içerisinde geliyor. Korunmasıyla beraber şöyle, hatta beyaz şeffaf bir şey de var. Koruması da var. Şöyle iki tane toka tutturmak için, bir tane de tarak çıkıyor. Kutunun tamamı bu kadar. Başka bir şey yok kutunun içerisinde. Peki nasıl çalışıyor? Burada başlat düğmesi var. Bu başlat düğmesiyle başlatıyoruz. Yaklaşık da beş dakika içerisinde iki yüz dereceye kadar çıkıyor. Benim saçım uzun olduğu için şöyle göstereyim. on iki saniye olarak belirliyorum. on saniye, sekiz saniye, bunların hepsi size kalmış. Nasıl belirlemek istiyorsanız. Derecesini de ayarlayabiliyorsunuz. yüz doksan yapabilirsiniz, iki yüz yapabilirsiniz. Ona göre azaltarak da yapabilirsiniz. Ee, süre olarak da bu şekilde şuradan oklarla ayarlanıyor. Şuradan da artı eksisiyle daha yakından alacağım zaten. Ee, ayarlanabiliyor çok rahat bir şekilde. Sonra ise sağ saçınıza left kısmını ayarlıyorsunuz. Sol saçınıza ise right kısmını ayarlıyorsunuz. Çok basit, tek tuşlarla hepsini yönlendirebiliyorsunuz. Şarj olayı evet tabii ki biraz sıkıntılı. Zaten herkesin de bahsettiği oydu. Şarj olayının çabuk bitmesi. Evet, bir tane tam anlamıyla saçımı yapabiliyor ama ikincisinde problem oluyor. E, yetmiyor şarjı. E, yani önlerini falan yapılabilir, araları atılabilir. Onun dışında beş altı saatte şarj oluyor.
Başka ne anlatabilirim? Uygulamaya geçeceğim hemen. Fiyat olarak da çok fazla değişkenlik var. Ben iki yüz otuz liraya mı almıştım? Evet, öyle bir şey almıştım. O shibowavy olan iki yüz doksan dokuz civarında biliyorum. üç yüzlere çıkan var. Yani çok değişiklik gösteriyor. Ama dediğim gibi bir tane biri üretmiş bunu, diğer firmalarda üzerlerine etiketlerini yapıştırıp piyasaya sürüyor. Hemen o zaman çalıştıralım ve ısınmasını başlatalım. Sonra ise denememizi yapalım. Size böyle yakın kameradan göstermek istedim. Hemen açıyorum. İşte bu şekilde buradan şöyle, hadi neden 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 odak problemi. Evet, şimdi buradan ayarlanıyor. Buradan ben ok yönüyle diyorum ki şu an derecesini arttırmak istiyorum. Diyorum ki iki yüz olsun. Sonra hangi saçıma yapacağım? E, sol saçıma yapacağım. O yüzden right kalabilir. Devam ediyorum. Sonra derece Celsius mu yoksa Fahrenheit olarak mı değiştiriyoruz? Sonra geldim tekrardan. Şimdi ise süreye geldim. Bakın on iki yanıp sönüyor. Benim için bu ideal ama buradan on dört, on altı, on sekiz, sonra sekize geçiyor. sekiz, on, on iki. Benim için on iki ideal. Şimdi bunu bu şekilde ayarladıktan sonra bırakıyoruz ve kendi burada ısınmaya başlıyor. Şu sıcak olan kısım burası, içi olduğu için şu plaka. O yüzden bu taraf kesinlikle elinizi yakmıyor. Yani hiçbir şekilde eliniz yanmıyor. Daha yakından hem göstermiş olayım sizlere. Buradan şarj olayını yapabiliyorsunuz. İşte o verilen kabloyla yapabiliyorsunuz ya da Android eski olanlar var. Onlarla da çok rahat bir şekilde şarj edebiliyorsunuz. İşte bu sesi duyduğunuzda hazır olmuş oluyor. Şimdi hemen yapmaya başlayalım. İki kameramda da e, görüntüm yok. O yüzden size hani kolay bir şekilde yapabileceğinizi göstermek istiyorum. Yani şunu şöyle alabilirsiniz. Çok tutturabilirsiniz. Böyle yaptıktan sonra bu sizin inceliğinizi, kalınlığınızı siz belirleyeceksiniz. Tamamen o şekliyle düşünebilirsiniz. Yani bunu daha ince yaparsanız daha sık bukleler olur. Hepsini göstereceğim şimdi size. Ee, diğer bip ses çıkana kadar şu start ortadaki düğmeye basmaya devam edeceğim. Şöyle arasına tutturdum. Sizin tarafınıza çevireyim. Şöyle başlıyorum. Zamanlama başladı. on, dokuz, Tamam, süreyi doldurdum. Artık süreyi doldurduğum için bırakıyorum. Ve işte böyle. Gerçekten çok güzel. Sonra hemen şunu şurada bırakayım. Şu kısımdan alabilirim. Buradan mesela daha incesini alayım. Şu, şu kadarını alayım. Bu, bu tarafta right'ı kullandığım için hemen bunu değiştireyim. Left olarak değiştirdim. Evet. Soluma aldım. Ve hemen daha incesiyle size gösteriyorum. Yine sizin tarafınıza çevireyim. Evet, hemen bırakıyorum. Wow. <laughs> Bu da bayağı böyle ince düğün saçı gibi bir şey oldu. Bunu yanınızda taşıyabilmeniz, hem kablosuz oluşuyor vesaire. Hani çok bence güzel o açıdan. Alınabilir. Birçok kişinin bütçesine de uygun. Yani bir Dyson beş bin lira nerede? dört buçuk mu? beş mi? beşti sanırım. dört buçuk, dört buçuk. O nerede? Bir iki yüz otuz lira, iki yüz elli lira nerede? Yani o yüzden böyle bir maşa düşünüyorsanız tercih edebilirsiniz. Şu an nasıl göründüğümü bilmiyorum. Ya birçok videosunu izledim. Yani bir kendi Yui'nin var. Birçok dediğime bakmayın. Instagram'da vardı daha çok da. Çok açıklayıcı değildi. Ben de belki almak isteyen olur. Ee, izleyip karar vermek isteyen olur. Ben tamamen influencerlara güvenerek <laughs> aldım açıkçası. Normalde çok da yapamıyorum öyle şeyler de. Yapmıyorum, tercih etmiyorum. Bu, böyle ürünler çünkü böyle saman alevi gibi birden gelir ve e, o an popüler olur, ondan sonra unutulur. Bunun öyle olmamasını tercih ediyorum. Benim bütün bu uzun saçımı bir tanesini yapabiliyorsa bence gerçekten e, idare eder, olunabilir. Benim, benim fikrim yani. Evet arkadaşlar, benim söyleyeceklerim bu kadar. Yani alınabilir bir ürün denemiş olduk. Güzel. Bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.